Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeşilliklerin dolapta saklama koşulları nasıl saklanır, nasıl uzun süre dayanır onları göstereceğim. Ben bu şekilde yapıyorum. Belki bileniniz vardır ama normalde pazardan alıyorsunuz, marketten alıyorsunuz. Alıp geldiğiniz gibi koyduğunuz zaman en fazla 2 gün, 3 gün, ondan sonra 3 günden sonra sararmaya başlıyor. Ama bu şekilde benim yaptığım gibi yaparsanız bir hafta belki de 2 haftada sürdüğü oluyor arkadaşlar. Ben şimdi bütün tere, roka pazardan aldım, marketten de aldıklarım var. Tere, roka, nane, maydanoz, reyhan, bunları temizledim tek tek. Hepsini temizledim ve yıkadım. Yıkıyorum şu anda. Suya ıslattım, yıkıyorum. Bu şekilde. Ondan sonra yıkadıktan sonra süzgece koyacağım. Suyu süzülecek. Sonra bir bohçaya sereceğim ben bunları arkadaşlar. Suyunu çektireceğim. Suyunu alacağım. Kurutacağım yani bir nevi. Kuruttuktan sonra poşetleyeceğim. Aşama aşama sizlere göstereceğim. Ve poşetlerken tabii ki vakumlu bir şekilde poşetlendiği zaman dolabınızın çekmece bölümüne, sebzelik bölümüne koyabilirsiniz. Yemek istediğiniz zaman tek tek poşetlerde buzdolabı poşetlerini koysanız daha güzel olur. Tek tek yiyeceğiniz kadar hem alacaksınız, ağzı açılacak, hem de daha temiz olacak, hem de daha uzun ömürlü yaşayacak ve çöpe gitmeyecek yeşillikleriniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Eğer size de tavsiye ederim. Yani denerseniz memnun kalırsınız. Evet arkadaşlar, şimdi yıkadım, süzüldü. Şimdi ben bu yeşillikleri burada arkadaşlar bu şekilde böyle çevireceğim. Sularını bir kat daha alacağım. Ondan sonra bu bohçanın üzerine sereceğim arkadaşlar. Suları çekilecek. Bunun içinde hepsi, bütün hepsi karışık arkadaşlar. Böyle sularını alınca arkadaşlar bakın ne kadar içinde birikli sular çıkıyor, görüyorsunuz. Şöyle. Bunun oldukça faydası oluyor bu aparatın. Evet arkadaşlar, sularını çektirdim. Şimdi ben bunları böyle bir kat daha böyle birazcık büzüşsün, sorusun. Bunlar canlanacak sonra. Bunlar sararmadan poşetlediğim zaman yiyeceğiniz kadar, tabii ki günlük yiyeceğiniz kadar. Bizde yeşillik çok tüketiliyor. Tabii ki dersiniz ki bizde bu kadar yeşillik olmaz. Biz alıyoruz yani kim giderse evde yokmuş gibi birer tane daha alıyorlar markete ya da pazara. Biz de çok seviyoruz. O yüzden böyle karışık hepsini alıyorum, temizliyorum. Karışık vaziyette böyle karıştırıp poşetliyorum arkadaşlar ben. Bu şekilde böyle açıyorum. Ondan sonra böyle içinde hepsi nane, maydanoz, tere, roka, soğan, semizotu, semizotu. Yani ne isterseniz hepsi vardır içinde. Böyle. Böyle arkadaşlar. Ha, bunu birazcık işte sorusun, böyle biraz kurusun, böyle kurur gibi olsun. Ondan sonra poşetleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o yeşilliklerimiz sularını çekti, kurudular. Şimdi toplayıp poşetleyeceğim arkadaşlar. Şimdi böyle buzdolabı poşeti küçük boy. Bir öğünlük yiyecek kadar böyle hepsini de birbirine karıştırdım. Bütün hepsi karıştı. Hepsinden tek tek bir çeşit olmuyor yani. Böyle karıştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz bunu şimdi bu kadar da biz böyle bir öğünde yiyoruz. Şimdi bunu poşetlemesi böyle gelişi güzel poşetlemiyoruz arkadaşlar. Şimdi ağzını topladığım zaman şöyle Adem elime göster. Şimdi bu şekilde topladım ya elim. Şu ucundan tutuyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Hafiften. Bakın. Bakın. Bakın vakumlanmış gibi. Görüyorsunuz. Bakın. Bu şekilde. Bakın. Gördünüz mü? Bakın vakumlanmış gibi. Bakın bu şekilde oluyor. Bir daha göstereyim. Bunu bir hafta belki 2 hafta normalde tere 2 gün demeden marketten alıyorsunuz ya da pazardan hemen sararıyor bunlar. Sararmaması için hem temiz oluyor, dolabınızda temiz oluyor, yıkanmış ve temiz masanıza koyabiliyorsunuz. Hem pratik oluyor hem de bozulmuyor. Bakın. Her yeri topladıktan sonra arkadaşlar şu şekilde yapıyorum. Şimdi bir ucunu tutuyorum, aşağı doğru bastırıyorum, çekiştiriyorum. Burayı da çekiyorum. Böyle yapıyorum. Burayı da aynı şekilde. Bakın. Bak alttan şeyin içindeki havayı aldırıyorum. Görüyorsunuz. Bakın. Onu da sıkı bir şekilde tutuyorum. Bakın. Evet. Ben bu şekilde böyle bakın. Gördünüz mü? Vakumlanmış gibi. Bu şekilde böyle bunları ben dolaba sebzelik bölümüne koyuyorum. Bir şey olmuyor yani. 1-2 hafta falan. Evet arkadaşlar son paketini de bir şey olmuyor. Bu poşetleri de açtığınız zaman yine tekrar bir dahaki yeşilliğe koyuyorsunuz. Zedelenmediği sürece bir dahakine de kullanabiliyorsunuz tekrar. Evet. Bu şekilde. Bakın. Bu şekilde. Şimdi bunları ben dolaba koyacağım. Yukarı. Evet arkadaşlar, bitmiş vaziyette bunları. Şimdi bunları doğru buzdolabı çekmecesine, sebzelik bölümüne koyacağım. Bu şekilde siz böyle bir pratik bir bilgi belki vardır biliyorsunuzdur. Bilmeyenleriniz için göstermek istedim. Kullanırsanız, yaparsanız memnun kalırsınız. Allah'a ısmarladık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yapan olursa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bay bay.